Ham verilere baktığınızda Vinicius Junior'ın dönüşüm hikayesi inkar edilemez bir şekilde netleşiyor. Carlo Ancelotti'nin Santiago Bernabéu'ya dönmesinden önce genç Brezilyalı, büyük umut vaat eden, hız ve ustalıkla dolu bir oyuncuydu. Ancak son vuruşları genellikle heyecan verici oyun kurma becerileriyle eşleşmiyordu. Örneğin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda tüm müsabakalarda sadece altı gol ve yedi asist kaydetti. Ancelotti dönemine hızlıca geçelim. Bu sayılar patladı. İtalyan teknik direktörün ilk sezonunda performansı yirmi iki gol ve yirmi asiste fırladı. Bu, dünya çapında bir hücum oyuncusu olarak gelişini müjdeleyen muazzam bir sıçramaydı. Bu bir tesadüf değildi, titizlikle hazırlanmış bir planın sonucuydu. Sinir bozucu derecede istikrarsız bir kanat oyuncusundan ölümcül bir golcüye dönüşmesi, modern futboldaki en büyük bireysel gelişim hikayelerinden biridir. Sayılar sadece bir artışı göstermiyor, takım yapısı içindeki rolünde ve etkinliğinde temel bir değişikliği ortaya koyuyorlar. Daha tehlikeli pozisyonlarda oynamaya, daha kaliteli şutlar çekmeye ve son üçüncü bölgede daha belirleyici hareketler yapmaya başladı. Bir zamanlar taç çizgisini takip eden, adamını geçmeye ve umutlu bir orta yapmaya çalışan Vinicius, metodik olarak ceza sahasına girmeye ve vuruşları kendisi bitirmeye çalışan bir oyuncuya dönüştürüldü. Ancelotti, ham potansiyeli gördü ve onu ortaya çıkarmanın sadece teşvikten daha fazlasını gerektirdiğini anladı. Taktiksel bir yeniden ayarlama gerektiriyordu. Carlo Ancelotti'nin uyguladığı en önemli değişiklik, Vinicius Junior'ın konumlandırmasında ince ama derin bir ayarlamaydı. Onu, ana sorumluluğu taç çizgisinin kenarında kalmak olan geniş bir kanat oyuncusundan daha içe dönük bir forvete dönüştürdü. Bu yeni rolde Vinicius'un genişten başlaması ancak içeriye, rakibin bek oyuncusu ile stoperi arasındaki boşluğa çapraz koşular yapması teşvik edildi. Bu taktiksel değişiklik, topu sahayı yanlamasına sırtı dönük almak yerine artık doğrudan kaleye doğru koşarken alması anlamına geliyordu. Bu basit açı ve yön değişikliği yarattığı savunma problemlerini tamamen değiştirdi. Bu iç forvet rolü ona kaleyi çok daha iyi görme imkanı verdi ve daha sık şut fırsatları sundu. Daha önce geniş konumundan seçenekleri genellikle dar açıdan düşük yüzdeli bir şut veya kalabalık bir ceza sahasına orta yapmakla sınırlıydı. Merkeze kayarak aniden tüm kaleyi hedef alabiliyordu. Bunu sayısız kez eylemde gördük. Örneğin iki bin yirmi iki Şampiyonlar Ligi finalinde Liverpool'a karşı.
Kazanan golü taç çizgisinden bir driplingin ürünü değildi. Daha dar bir pozisyondan arka direğe mükemmel zamanlamayla yapılan bir koşunun sonucuydu. Duraklama. Sadece pozisyonunu değiştirmekle kalmayıp Ancelotti, Vinicius'un güçlü yönlerini en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış bütün bir taktiksel ekosistem geliştirdi. Anahtar unsurlardan biri, diğer hücum oyuncularının yanıltıcı koşularının bilinçli kullanımıydı. Rodrigo, Valverde, santraforun hareketleri rastgele değildi. Rakibin savunma düzenini manipüle etmek ve Vinicius için koridorlar açmak için koreografisi yapılmıştı. Örneğin, genellikle santraforun derine indiğini, bir stoperi de beraberinde çektiğini görürdünüz. Bu da Vinicius'un koşması için savunma hattının arkasında geniş bir alan yaratırdı. Bu, şanslı bir kaza değildi. Antrenmanlarda defalarca tekrarlanan, prova edilmiş bir hücum düzeniydi. Ancelotti ayrıca oyuncuya yeni bir güven duygusu aşıladı. Bu, muhtemelen herhangi bir taktiksel talimat kadar önemliydi. Vinicius'a tek bir hata için azarlanma veya oyundan alınma korkusu olmadan risk alma ve zor driplingler deneme özgürlüğü verdi. Teknik direktör, Vinicius gibi yetenekli bir oyuncunun kendine inançla geliştiğini anladı. Sarsılmaz bir güven göstererek Ancelotti onu son üçüncü bölgede cesur olmaya teşvik etti. Bu psikolojik destek sahada belirgindi. Brezilyalı, daha önce eksik olan bir özgüven ve soğukkanlı bir kararlılıkla oynamaya başladı. Artık sadece adamını geçmeye çalışmıyordu. Ancelotti'nin stratejik değişikliklerinin doruk noktası, Real Madrid için somut ve yankı uyandıran bir başarıdır. Vinicius Junior'ın umut vadeden ama düzensiz bir yetenekten istikrarlı, dünya çapında bir golcüye dönüşümü, takımın tüm hücum potansiyelini temelden yükseltti. En doğrudan fayda açıktır, artık takım kadrosunda ilk yazılan isimlerden biri olan bir oyuncudan daha fazla gol, daha fazla asist, en büyük maçları en büyük sahnelerde belirleyebilen güvenilir bir maç kazananı haline geldi. Bu güvenilirlik, Real Madrid'e güçlü ve tahmin edilebilir ama genellikle durdurulamaz bir hücum gücü kaynağı sağladı. Bu evrim sadece bireysel bir başarı değil, antrenörlük ve takım sinerjisinin bir zaferini temsil ediyor. Hücumu Vinicius'un eşsiz yetenekleri etrafında inşa ederek, Ancelotti tüm takımı daha tehlikeli hale getirdi. Rakipler artık onu durdurmak için daha fazla savunma kaynağı ayırıyor, genellikle kanatta iki kişiyle markaj uyguluyorlar. Bu da diğer oyuncuların kullanabileceği önemli boşluklar yaratıyor. İki savunmacı Vinicius ile meşgul olduğunda Jude Bellingham, Rodrigo, bindirme yapan bek hepsi topla daha fazla özgürlüğe ve zamana sahip oluyor. Bireysel tehdidi tüm kolektife fayda sağlayan bir dalgalanma etkisi yaratıyor. Takımın artık hücum aşamasında net bir kimliği var. Topu avantajlı durumlarda Vinicius'a verin ve onun kaos yaratmasına izin verin.